Yaklaşma olmaz şimdi.
Şimdi belli zaten o.
Ha ben yaklaştırdım biraz ama.
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Ha, gel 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 gel.
Tamam.
Ha ben yaklaştırdım bak. Ama
Geliyor geliyor. Hop. Hayırlı işler. Girdi.
Girdi.
Girdi. Aha.
Ha, geldi.
Bak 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 ha.
Aha, aha.
Gidiyor ha.
Pezevenk.
Ha, bak baka baka bile.
Ne kadar yavaş gidiyor.
Daha durdu bak, burada duruyor daha. Daha bak arabaya baktı.
Bak, aldıklarına bakıyor.
Ha, orada baktı nereye?
Cebine bir şeyler attı.
Aynen ha.
Ha oradan yukarı gidiyor.
Geldi.
Ha gel. Ha.
Aha.
Ha geçti.
Geçti.
Tamam geç.
Pazar günü gece sabaha karşı evimizde bir hırsızlık oldu. Yani biz annem sabah namazına kalkınca fark ediyoruz olayı. Sabah 5'te annem kalkıyor, odayı darmadağın görüyor. Direkt beni kaldırıyor yataktan. Oğlum diyor, odayı sen mi dağıttın? Yok diyorum anne, ben dağıtmadım. Yani bir bakıyoruz ya, annem dedi, anneme dedim yani anne burada şey olmuş yani hırsızlık olmuş. Direkt polisi arayalım.
Siz evde miydiniz o sırada?
Ben uyuyordum arka odada. Annem de oturma odasında uyuyakalmış telefonla oynarken. Gece eve birisi gelmiş, yani annemin kapısını açmış, annem ben sanmış. <laughs> Yani hırsızdaki cesareti görebiliyor musunuz? Yani kapıyı açıyor, içeride biri var mı diye bakıyor, ondan sonra ışığı yakıp yani yapacağı ne varsa odayı dağıtıp arayacaklarını arıyor, bulacaklarını buluyor, alacaklarını alıyor, gidiyor. Yaklaşık değil, 5 tane bilezik, bir tanesi 70 gram, 4 tanesi 30 gram, bir miktar para, 2 tane yüzük. Yani bunların hepsini alıp gidiyor. Toplamda yaklaşık 200 bin küsür TL'nin üzerinde yani.